Eski Yunan ve Ege uygarlıklarında polis adı verilen şehir devletleri ortaya çıkmıştır. Gelebilecek herhangi bir tehlikeye karşı şehirlerin etrafı surlarla çevrilmiştir. Bu şehirlerde yaşayanlar tarıma, elverişli toprakların azlığı, nüfus artışı, ticaret ve bunun gibi nedenlerle Ege, Karadeniz ve Akdeniz'de koloniler kurmuşlardır. Buna göre Ege ve eski Yunan uygarlıkları ile ilgili bir. Savunmaya önem vermişlerdir. iki. Toplumlar arası etkileşime açık olmuşlardır. üç. Denizcilik ve gemicilik alanında gelişmişlerdir yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar burada verilen ifadelere bakıldığı zaman polis adı verilen şehir devletlerinin ortaya çıktığından, gelebilecek tehlikeye karşı şehirlerin etrafının surlarla çevrilmiş olmasından, ardından bu şehirlerde yaşayan insanların tarıma elverişli toprakların az olması nedeniyle nüfus artışı, ticaret ve bunun gibi nedenlerden dolayı Ege, Karadeniz ve Akdeniz'de koloniler kurmalarından bahsedilmiş. Yani yapay şehirler kurmalarından bahsedilmiş diye ifade edebiliriz. Buradan hareketle savunmaya önem vermeleri sur yapılanmasından çıkarılabilecek bir yargıdır. Toplumlar arası etkileşime açık olmaları, bunların farklı bölgelerde koloniler kurmaları etkileşime açık olmalarından bahsetmemizi sağlayacaktır. Ayrıca arkadaşlar bunlar Ege, Karadeniz ve Akdeniz kenarında yeni şehirler kurduklarına göre, Yunan ve Ege uygarlıkları deniz kenarında kurulduklarına göre denizcilik ve gemicilik alanında gelişmişlerdir yorumunu yapmamız da mümkün olacaktır. Buradan hareketle bir, iki ve üçün birlikte verilmiş olduğu E seçeneği aradığımız doğru cevap olacaktır.